Teknik Öğretmen kanalından merhaba arkadaşlar. 1.4 benzinli Doblo'larda bakım aralığı her 20 binde olmakta. 20 bin kilometre aslında benim için uzun bir süre. Ben aracımın daha iyi, daha performanslı olabilmesi için her 10 binde de yağ, yağ filtre ve hava filtresini değiştirmeyi düşünüyorum ve onun için değiştiriyorum. Onun için bu bakımda sadece yağ, yağ filtresi ve hava filtresini değiştireceğim. Diğer 10.000 kilometre sonra da buji ve buji dahil olmak üzere diğer bakımları da yapacağız. 2007 model Doblo'nun benzinli modelinde 1.4 8 valve Fire motor kullanılıyor. Hava filtresi bu arkadaşlar. Bunlar opar orijinal malzemeler. Evet arkadaşlar, hava filtresini sökeceğiz. Hava filtremiz bunun içerisinde yer alıyor. Şu vidaları almamız lazım. Bunun alt kısmında olanları da var. Onlar çıkmadığı için buraya komple söküp sonra öbürlerini sökeceğiz. Buraya sökebilmek için 10 anahtar kullanıyoruz. Burada da 7 anahtar kullanacağız arkadaşlar. Evet, kapağımızı söktük. 6 tane vidası var. İçerisinden çıkan filtre bu arkadaşlar. Bu takarken veya şuraya nasıl olduysa bakın buraya değmiş, burayı ezmiş. İçerisinden çıkan Rikabi orijinali diye bir filtre. Motor külpüder kapağının üstünde bir tane hortum var. Bu hortum hava filtresi kutusuna bağlı. Tam bu boğazdan şurada gaz kelebeğini görüyorsunuz. Eğer motorun içerisinde bir yağ buharı oluşursa veya silindirlerden kaçan egzoz dumanlar olursa bu duman buradan çıkıp tekrar emme manifoldun içine verilip motordan yakılması ve emisyonu azaltılması sağlanıyor. Burada böyle terleme olabilir yağ buharından dolayı. Bu kabı kapatmadan önce de burayı temizlememiz lazım. Yalnız burayı temizlerken gaz kelebeğinin içerisine emme manifolduna bir şey dökmemek için buraya bir şey tıkacağım ben böyle. Bir bez. Siz de buna dikkat edin. İçine bir şey düşürmeyin. Burayı temizlerken de balata spreyi kullanabilirsiniz.
Evet. İçinden çıkan filtre bu şekildeydi arkadaşlar. Bu şekilde buraya girmiyor. Şurada bir boğaz var. Öyle olduğu zaman burayı ezmek gerekiyor. Aynı şu şekilde olduğu gibi. O yüzden filtre bu şekilde takılmaması gerekiyor. İzleyicimiz Gökçer Güvenmen'e teşekkür ediyoruz uyarısı için. Bu filtrenin doğru yönü bu şekilde olacak. Bundan önceki bakımı yapan arkadaş bunu ters takmış. Yani doğru yön bu şekilde olması gerekiyor. Ve bu şekilde de yerine takmış olacağız. Evet arkadaşlar, bu bölgeyi temizledik. İçine bir şey düşürmeden. Şöyle gene kontrol edelim. Sonra şu lastik contasını da kontrol ettim, temizledim. Bu lastik conta buraya geçiyor. Şöyle. Bunu tekrar yerine düşürmeden takmamız gerekiyor. Arkada da bunun bir de plastik geçen bir yeri var. Ona dikkat ederek lastik sağa sola ısırmadan. Evet, şu an şu parmağınızla da kontrol edin kenarını. Hissedin arka taraflarından çıkıp çıkmadığını. Çıkmadı. Şu an gayet güzel oturdu. Sonra iki tane cıvatamız vardı şurada. Onun anahtarı sıkılan. Son olarak emiş borusunu da yerine takıyoruz arkadaşlar. Evet. 2007 model Fiat Doblo 1.4 8 valf Fire motor benzinlinin yağını ve filtresini değiştirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.